Selam savaşlar, hepiniz yepyeni bir P U B G Mobile'ine hoş geldiniz dostlarım, seyfaletiniz. Arkadaşlar bugün ekrana başta görmüş olduğunuz gibi yepyeni hesabımı sizlere tanıtıyorum. Hesaba girdiğimizde şöyle bir tane kadın firavunumuz ve dikenli kaskımız bizi karşılıyor. Bu arada A K M Tiran desenimiz de kaçmadı diyor yazı bizden. Gerçekten bu hesap on numara beş yıldız bir tane de arkadaş ikonik sekimiz var.
Allah Allah.
Eğer bu tarz videonun daha da fazla gelmesini istiyorsanız hemen hızlı bir şekilde üç saniye alacak, hemen bir like tuşuna bir basın. Hemen abone olun. Zillerden de tüm aktif hale getirin. Canınız yerim zaten şu an ekranda yansıyor. Hemen onlara bir yaparsınız. Bir de bu arada bir şey diyeceğim. Videoya girmeden like tuşuna basanlar var ya, bak onların canını yerim arkadaşlar. Yanaklarınızı ısırırım. Sola doğru kaydırdığımızda arkamızda toplam üç tane güzel arabacığımız duruyor. Koenigsegg Gamera, üstüne Koenigsegg Jesko'muz, ortada bir tane ejderha avcısı, bir Dacia'mız var. Gerçekten bu hesap on numara beş yıldız. Sağda görmüş olduğunuz gibi yükseltilebilir A K M desenlerimiz ve Groza ve vektörlerimiz de var. Rankımız e, Touch beş ve K D'miz iki yirmi dört. Ben bunları yayın içinde ve yayın dışında mutlaka zaten oynayacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Hatta cuma günü canlı yayınlarımızda bu hesaptayız artık, haberiniz olsun. Hemen envanterimize girelim. Hesapta neler varmış diye hesap detaylı inceledim arkadaşlar. Bir bakalım, zaten sonra bir oyuna gireceğiz. Yargı dağıtacağız tabii ki de arkadaşlar, o kadar da değil.
Aynen.
Hesabımıza bir tane mumya, vampir seti ve işgali setimiz bizi karşılıyor. Başka güzel şeyler var mı? Hesapta güzel destansılar da var arkadaşlar. En sevdiğim kostümler de biliyorsunuz ki firavun ve beyaz mumya. Ben mumyaları çok seviyorum. Silahlara geldiğimiz anda bir tane bize bir yükseltebilir A K M deseni, tiran deseni çok şahane duruyor firavunun üzerinde. Gerçekten bir de normal firavun çıksa on numara olur. Keşke bu hesapta bir tane de şöyle bir buz M dört olsaydı çok güzel olmaz mıydı? Ya da bir Banskar M dört olsaydı çok şahane olmaz mıydı arkadaşlar? Gerçekten çok güzel olurdu. Olsun, yapacağız bunu. Arabaya geldiğimizde sedana tıkladığımız anda bir tane Koenigsegg Gamera ve bu arabanın sesi ve iç dizaynı gerçekten on numara olmuş arkadaşlar. Yani diğer birazdan göstereceğim arabadan kat kat, yani şu arabadan daha güzel olmuş yani. Bu arabanın sesi gerçekten çok güzel, yani çok rahatlatıyor arkadaşlar. Hipnoz ediyor beni ya.
Tamam.
Oyuna böyle canlı canlı giriyoruz yani. E, Koenigsegg Jesko'nun da arkadaşlar iç dizaynı o kadar da çok güzel değil ama arabanın dış görünümü olarak benim o çok güzeller olmuş yani. Arabanın iç dizaynı benim çok hoşuma gitti. O zaman sizleri daha fazla bekletmek istemiyoruz arkadaşlar. Hassasiyetimizi ayarladık. Bütün ayarlarımızı ayarladık. O zaman şimdi hızlı bir şekilde maçımıza girelim. Kaç leş alacağız bilemiyoruz ama bir, bir şekilde şukulu bir havamız olsun değil mi? Hemen bir eğlenceli başlayalım. Oğlum adamın ismine bak, yine otuzum. Aga be.
Aga be.
Selamünaleyküm. Patikleri alayım ben. Teşekkür ederim. Anam fişek. Kardeşim seni bir aramızdan bir çıkartayım ben seni. Anam bunda da fişek var. Oy ne oluyor lan? İki tane temiz fişeğim var. Oy. O fişeği almaya gerek yok ya. Oğlum buradan üç tane fişek çıktı. Bir tane araba bulmam lazım. Benim acil buradan çıkmam lazım. İki tane fişeğim var. İşler sıkıntı olmasın. Oo, bir tane Dacia'mızı bulduk. Bir saniye kardeşim ben seni bir yapayım. Üstüne bir de hemen bir alana gidelim. Bak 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 canını yedim. Oy abi arabanın iç dizaynına baksana. Yalnız arabanın iç dizaynı harika. Yalnız var ya bu hesapla beraber feci bir şekilde yargı dağıtacağımıza inanıyorum arkadaşlar ben. Hemen bir alana bir girelim. Alana bayağı yakınmış yani kardeşim. Hani keşke bu kadar yakın olmasan. Ben ilk fişi burada bir yapıştıralım ya.
Gel abi. Hatta derine atalım yani. Diğerine atsak ne olacak? Alt tarafı bin kişi olacak. Yalnız ben burada mermim yok diye güvenerek attım, onu da bilmiyorum. Yalnız bir tane drop diye bir tane daha drop geldi ve buraya kimse gelmedi. Bu nasıl oldu ya? Başka zaman karşım yağlama için nasıl iyisiniz? Ama FAMAS'la vermezsin ya. Bundan da FAMAS M K verirsen çıkarım oyundan. Allah iyi A V M akar. Neyse FAMAS'ı da alacağız arkadaşlar, yapacak bir şeyimiz yok. En azından hasarı arttırıldı. Ya sen nesin? Yerim seni bak. Abi araba harika değil mi? Bak bak bak. Bak bak şu ses. Bak şu ses harika değil mi ya? Bir body. Lan senin burada ne işin var eşek? <laughs> Adam A F K'ymış. Ben bir tane daha araba buldum. Bu arabayla beraber alan fight yapmamız gerekecek. Alan iyice daralmaya başladı ve artık nerede adam var onu da bilmiyorum yani. Bir saattir bak yani bir saattir kovalıyorum adamları, yok kimse. O değil de inşallah Victor'a falan gelmeyiz, içinden geçer dışından çıkar vallahi pusuyorsa. Ya bir saattir adam arıyorum, benzinim bitti. Bilmiyorum adamlar nerede oğlum. Alan iyice daralıyor lan, neredesiniz? Allah. Adam yok, can sıkısından araba düşüyorum şaka gibi ya. Oğlum neredesiniz? Ya şaka mı ya?
Oğlum ayıp değil mi lan?
Bak okul bende. Eyvallah. Naban reis. Bak sana bir hediye gönderiyorum. Bak bunu öyle herkes vermez. Güzel mi attım bilmiyorum ama biraz da çirkin atmış olurum. Çatımda değil mi bu? Ne yapıyorsun lan? Ben seni kendime çıkartırım. Şöyle öyle kardeşim, o kadar da değil ya. Öyle yapmıyoruz. Bu arada arkadaşlar hala like atmayı ve abone değilsiniz. Hemen hızlı bir şekilde like atıp abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmuyoruz. Boyamış lan bu. Çekerim ben de seni. Sen bir düş bakayım. Güle güle. Öyle olmaz kardeşim. O lootlar benim lootlarım. Benim lootuma karışırsan ne demişler, ölürsün. Orada çok güzel çalışmalar dönüyor da benim X'im yetersiz kalıyor. dört x akar. dört x güzel olur. Allah deyince daralmaya başlıyor bu arada. Rakip oyuncularımız da toplam on bir kişi kaldık yani. Oyun hızlıca bitiyor. Oğlum Survivor parkuru gibi oğlum dur. Nereden sıkıyorsunuz lan birbirinize? Lan! Allah. Baygın. Geliyor bile. Paşam hoş geldin paşam. Neredesin sen? Sen bir at bakayım. Bir de tepede hala.
Abi çıkamadım çıkamadım ya. Yandan vurdu eşşoğlu eşek ya. Böyle bir şey olabilir. Eğer bu tarz videoların daha da fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve henüz abone değilseniz hemen abone olup zillerden tümünü aktif hale gelirseniz beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Hesabımız gerçekten on numara. Peki bu hesap sizin on üzerinden puanınız kaç arkadaşlar?
Ne bileyim abi.
Benim on üzerinden bir dokuz. Çünkü bir puanı nereden kıracaksınız derseniz de bir buz diyarımız yok arkadaşlar. Yani bu, bu buz yükseltebilir yani bir M dört yükseltebilir silahımız olsa belki daha da güzel olabilir. Butonlar çok arkadaşlar biliyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.